Mehmet Şirin Sıkıt. otuz yıla yakındır. Üç tane un kullanıyoruz ve şekerimiz Elazığ'dan geliyor. Yağımız hakikidir. Memnunuz. otuz yıldır da yakın bu yağı kullanıyoruz. Şerbetimiz kendi elimle yapıyorum. Şeker pancarı, şeker pancarıdır. Elazığ'dan geliyor, toz şekeridir. Bağlardan, Lici'den geliyorlar. Bazen iki tane alıyorlar, bazen dört tane geliyor. Beş evler, Kabe'den, Çınar'dan gelip alıyorlar. On ev burada e, yemek çıkarıyoruz. Çiğ köfteci olsun, lokantacı olsun, gelip burada alıyorlar, toptan alıyorlar, satıyorlar. Onlar da ekmek kazanıyorlar, ben de kazanıyorum. Yani aileyiz, biz aileyiz, dört beş kişiyiz. Beş kişiyiz, evet.
Menduha Süküt otuz yıl. Çocuklarla beraber oruç ayı da biz yani çok satıyoruz. Uzaklardan da geliyorlar. Ve unumuz üç çeşittir. Şerbet kendi elimle yapıyoruz. Yani biz de kocamla beraber. Alıyorlar, bir de götürüyorlar. Her semtte, her yerde satıyorlar. De akşama doğru evde götürüyorlar. İftara doğru da yoğunluktur.
Bağlardan Tebur'a kadar arabayla geliyorum. İşletmeci olarak tatlıyı buradan alıyoruz. Götürüyoruz köfteyle beraber. Sokak lezzetleri denince tatlı önümüze geliyor. İlk önce aklımıza gelen tatlıdır. Ve abinin kırk sene önceki çocukluk lezzeti daha da bu tatlılarda sürüyor. Ve gelip alan insan bir daha da geliyorlar. Bağımlı yaptığı tatlısı da muazzam. Glikoz hiç kullanmaz. Orijinal tat.
Bir, iki, üç, dört, beş, şiş.